Herkese merhaba arkadaşlar. Bus Driver'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Tier 1'de otobüslere devam ediyoruz. İlk bölümde şu yıldız bulunan yanında ilk 3 otobüsü kullanmıştık. Rotaları tamamlamıştık. Şimdi Tier 1'den devam ediyoruz. Şu 4, 5 ve 6. otobüsleri kullanacağız ve Tier 1'i bu bölüm tamamlayacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, bu sefer yağmur var. Yağmurlu bir hava. 26 numaralı otobüsü kullanıyoruz. Evet. Şimdilik iyi başladık. Bir de şöyle düzgün durabilirsek. Tamam. Ya Allah. Dön be. Gayret. Heh. Zor döndürdük otobüs. Yeşil yandı, yetişemeyeceğiz. Evet, kırmızıya yakalandık. Şöyle duralım. Tamam. Gazla abi, gazla, yapıştır yapıştır. 6 kişi var otobüste, 4 kişi inecekmiş bir dahaki durakta. Yokuşa gel. Şuradan sağ şerit yapalım. Sağa döneceğiz çünkü. Oh, yeşil de yandı. Dön abi, dön abi. Evet. Fena gidiyoruz. Evet bayanlar baylar, çabuk olalım. Tamamız. Yapıştır abi. Az bir süremiz var. Durak gözüktü ama süremizi aştık şu an.
Şöyle gazı bırakalım da ufak ufak frenleyelim, anca dururuz. Tamamdır. Güzel. Alayım bakalım. Oo, bayağı bir kişi biniyor. 13 kişi oldu otobüste. Bundan sonra son durağa gidiyoruz. Şurada bir çekeceksin el frenini abi. Araba olacak. Allah, çok hızlı iniyoruz şu an. Allah. Süreyi yine açtık. Süreyi tutturmakta sıkıntılıyız ama onun dışında bir problemimiz yok. Evet, otogara geldik geri. Şuradan girişi yapalım. Nerede abi bizim duracağımız yer? Heh, şurasıymış. Lan. Ha. Bir anda nasıl döndü öyle? 40 saniye açtık. Evet, bakalım kaç puan almışız. 1300 geldi. 590 oradan. 837 ve 2727 yaptık. Hemen enterlayalım. Tier 1'in 4. otobüsünü de tamamladık. Sıra geldi bu turuncu renkli otobüse. Bayağı büyük bir şeymiş. Bayağı şekil bir otobüs. Havaalanındayız bu arada. Geçen bölümde bir otobüste biz burada bitmiştir rotamız. Bu otobüs dese buradan başladık. Allah ne kaydı be. Heh. Zor toparladım.
Yeşil yanda yetişir miyim? Geçtik, tamam. Otobüs zor çekiyor. Yol yokuş, karlı da olunca. İçinde 15'te yolcu var, az değil yani. Bakın aynısından burada var, bozulmuş. Dumanlar çıkıyor. Burada tek durak bu. Havaalanından çıktık. Sonraki durak son durağımız. Ve geriye 15 saniyemiz kaldı. Durak gözüktü. Yetişir miyiz acaba? Şöyle girişi yapalım. Güzel. Buraya da rahat bir şekilde geldik ve herkes indi. Puanımıza bakalım. 750 geldi. 940, 419 ve 2109. Evet, bu otobüsü de hallettik. Rahat bir şekilde rotamızı tamamladık. Ve Tier 1'in son rotasındayız. Son otobüsü. Ve 83 numaralı otobüsle otogardan çıkıyoruz tekrar. Evet. Rahat bir dönüş yaptık. Karşıda bizim deminki otobüsten geçiyor.
Evet, ilk yolcuları alalım. <clears throat> Tamamdır. Sola dönecekmişiz. Şöyle yanaşalım. Işığı da görebilsem. Heh, yeşil yanmış. Işıklar biraz sıkıntılı. Sürekli de puan alıyoruz. Böyle sağa geçeyim. Yavaşla abi. Evet. Burada 11 kişi varmış. Ve otobüs 14 kişi oldu. Böyle sola geçelim. Yeşil yandı, hemen yapıştıralım abi. Dön dön dön. Otobüste şu an 14 kişi var. 9 tanesi bir dahaki durakta inecekmiş. Ve yolcuların hepsi mutlu şu anda. Bayağı hızlı geldik. Duralım abi kontrollü bir şekilde derken yeşil yandı. Ama dönmek için yine yavaşlamak lazım. Tamamdır. Güzel döndük. Oo, otobüs zor çekiyor. Tamamdır. Bu durağa da geldik. Aç abi kapıyı. <clears throat> Allah, hızlı geldik. Geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gel geri abi. Ve 15 kişi oldu otobüste. Hemen abi. Ah, kaçırdık. Kırmızı yandı. Sürüş olarak iyiyiz ama süre olarak tutturamıyoruz pek. Dur abi, dur abi. Ah, sert fren. Eyvallah. Yol verdi arkadaki. Ve Evil Central'a geldik. Otogara. Son durak bayanlar baylar. İnişi yapalım. Bakalım kaç puan alıyoruz. 2250 bayağı yüksek geldi. 660 1102 102 aynen. Yüzde oradan düştü. 3912. Eğer 100 oradan bir driving penalty düşmeseydi 4000'i geçecektik ama olsun. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde sizlerle Tier 1'de alan son 3 otobüsü kullandık ve Tier 1'deki tüm rotaları tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi Tier 2 açılmış durumda. Tier 3 henüz kapalı.
Üçüncü bölümde Tier 2'de yer alan şu otobüsleri kullanacağız. Dördüncü bölümde de şu üçünü kullanacağız. Evet, tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.